Merhaba, ben Seda Günaltay. Bugün güçlü bir pratikle bir aradayım. Merhaba, ben Seda Günaltay. Bugün güçlü bir pratikle bir araya geldik. Hadi herkes matına. Önce dört ayak pozisyonundan çocuk pozisyonuna geçin. Burada kollarınızı öne doğru uzatın. El parmaklarınızı iyice yayarak matta omuz hizasına yerleştirin. Dizleriniz hafif aralık olabilir. Burada başınızı yere doğru bırakın. Ve dikkatinizi nefesinize yönlendirin. Nefesi kalbin etrafına doğru davet edin. Ve göğüs kafesindeki genişlemeyi hissedin. Nefesi kalbin etrafına doğru aldığınız zaman göğüs kafesiniz genişleyerek sanki içerisinde bir hava balonu varmışçasına hafifliyor. Aynı şeyi dört ayak üzerine geldiğinizde de yapın. Dizlerinizi kalçaların altına yerleştirdikten sonra ayak parmaklarınızı takın. Ve yine nefesi kalbin etrafına doğru yönlendirin. Göğüs kafesinizin yerden uzaklaştığını, ellerinizin hafiflediğini hissedebilirsiniz. Ve buradan bir kez daha çocuk pozisyonuna doğru çekilin. Hadi şimdi sağ kolu da nefes alırken yandan öne doğru uzatalım. Ve nefes verirken sağ eli yere bırakın. Sol kol yandan açılarak öne doğru gelsin ve sonra tekrar geriye. Nefes al ve verirken çocuk. Al, kolu öne doğru uzat ve verirken çocuğa çekil. Şimdi hareket değişecek. Dizi yerden kaldırıp sopa pozisyonundan Superman pozisyonuna, verirken nefes yine geri çekiliyorum. Ve sonra tekrar kolu öne doğru uzatırken kalça kemiklerini yere paralel getirdim. Bir kez daha çocuk. Şimdi hareket değişecek. Dizleri yerden sıyır, eli yere koyduğun zaman aşağı bakana geç. Ve sonra tekrar kolu yandan öne doğru uzatırken yine Superman ya da Superwoman pozisyonu. Nefes ver, aşağı bakan köpeğe geç. Hadi bir tane daha yapalım. Sağ kol yandan öne doğru giderken kalçalar sabitleniyor öne doğru. Nefes verirken aşağı bakan.
Sol kol yandan öne ve sonra tekrar yere. Şimdi hareket değişiyor. Yine aynı hareketin üzerine ekliyoruz, hatırlayın. Eğer bu size zor gelirse lütfen bir önceki aşamaya geri dönün. Sağ kol yandan öne. Bu sefer sol ayağı dış kenarına. Yere koyduk. Sol kol geriye ve öne. Bu sefer sağ baldırın dışına. Ve tekrar sağ kol öne ve baldırın dışına dokun. Sol kol geriden öne ve baldırın dışına. Nasılız? İyi gibi. Ben ısındım sayılır. Yere indik. Elleri geriye doğru götürelim. Bacakları kapatıp küçük bir göğüs kafesini yükselterek yerden sırt aktivasyonu sağlayalım. Boyun rahat, omuzlar geride, el bilekleri daireler çizebilir. Bir önceki kol denge hareketlerinden yorulmuş olabilir bilekleriniz. Ve nefes verirken eller göğüs yanına. Göğüs kafesini yerden yükseltirken nefes alın kobra. Ve buradan aşağı bakan köpeğe geçin. Okey, sağ bacağı kaldırıp geriye doğru götürün. Sağ dizi göğüse doğru çekin. Bu arada hala bu sol üst bacağı yukarıya doğru itmeye devam edin. Sağ ayağınızı olabildiğince sağ ele yakın yere yerleştirin. Arka dizi yumuşakça yere bırakın. Nefes alırken kollar yukarıya. Anjaneyasana. Nefes verirken eller kalbin önüne doğru gelsin. Hadi bir tane daha nefes al. Kollar iki yandan yukarıya. Ve verirken eller kalbe. Bir daha nefes al. Kalçaları öne doğru indir. Ellerini birleştir. Kali mudra. İşaret parmaklarını tavana doğru baksın. Göğüs kafesini aç. Yukarıya doğru yükselt. Üst kollar ve kulaklar aynı hizada olsun. Ve nefes verirken elleri yere koy. Arka dizi kaldır ve öndeki bacağı geriye götür. Sırtı yuvarlayarak yüksek sopa pozisyonu. Ve buradan sonra yavaş yavaş chaturanga, hemen ağırlığı yere bırak. Ayak parmaklarını geriye doğru uzatıp göğüs kafesini yukarıya doğru kaldır. Kobra. Burada çok rahat olan bacaklarının üstünü de yerden kaldırabilir. Bunu yukarı bakan köpek pozisyonuyla değiştirebilir. El bilekleriniz yorulduğunda ya kobra ya da mini kobrada, yani dirsekler bükük, ellerde hiç yük olmayan pozisyonu tercih edebilirsiniz. Aşağı bakan köpek. Okey, sol bacak geriye. Nefes al.
Sol dizi göğüse doğru çek. Sağ bacağın üstünü yükselt. Sağ topuğunu yukarıya doğru kaldır. Hala karnını kullanarak dizini öne doğru getir. Ve sol ayağını sol eline yakın yerleştir. Arka dizi yere koy. Anjaneyasana gibi pozisyonlarda diz ayak parmak köklerine kadar gelebilir. Ama daha ötesine geçmemesine özen gösterin. Nefes alırken kollar yukarı. Anjaneyasana verirken eller kalbe. Al ve ver. Her nefes verdiğinde alt karnı geriye doğru çek. Nefes al ve ver. Son kez nefes al. Ellerini kenetle yukarıya doğru uzat. Göğüs kafesini yükselt yukarıya. Hafifçe kalçalarını öne doğru bırakırken kollarını geriye doğru uzat. Ve yine nefesi hatırla. Kalbin etrafına doğru yönlendir nefesi. Ve bu pozisyonda sağ bacağın ön tarafını hissedebilirsiniz, oradaki esnemeyi. Elleri yere koyalım. Arka dizi yerden kaldırın. Ve arkadaki ayağınızı öndekinin yanına yerleştirin. Başı sarkıtın aşağıya doğru Uttanasana. Ve nefes alırken Utkatasana, iskemle pozisyonu. Burada dikkat ediyorum, dizlerim ayak parmak köklerimle aynı hizada olsun ve dizlerim kalça hizasını korusun. Kolları kulak hizasından yukarıya doğru uzattığım zaman göğüs kafesini hala olabildiğince kapalı tutmak istiyorum. Yavaş yavaş biraz daha aşağıya doğru indim. Popo kasları aktif. Bacak içlerini birbirine doğru çekmeye devam ediyorum. <sighs> Üst bacak kaslarını hisset. Ve sonra topukları yere doğru iterek dağ duruşuna gel. Burası tekrar nefesi yine yakalayabilmemiz için bir fırsat. Ayakların pozisyonunu bir kez daha düzenliyorum. Nefes alırken kollar yukarıya, nefes verirken öne ikiye katlan. Sırtı yuvarlayarak yüksel. Utkatasana. Daha yumuşak bir iskemle bu. Çok derine inmeme gerek yok. Yeter ki beli korumaya devam edeyim. Birazcık dizler ve bacak üstü kasları aktif olsun. Ağırlığı sağ ayağa doğru veriyorum. Ve yavaş yavaş solu kaldırdım yerden. Sol bacağı mümkün olduğunca yavaş bir şekilde matın arkasına doğru yerleştiriyorum. Karın aktif, kollar önde. Nefes alırken yüksek hamle pozisyonu ya da crescent lunge. Yukarıdayım.
Ve yavaş yavaş sol eli yere yerleştirdim. Sağ kol geriye doğru dönüyor. Ve hamle pozisyonunda burgudayım. İlk başta yapmak istediğim o Superman, Superwoman pozisyonunu buraya da ekliyorum. Kolu öne doğru uzatırken bacağı geriye doğru çektik. Sağ bacak havada, nefes alırken ayak parmaklarını sol topuğun arkasına tak. Ve sopa duruşuna gel. Burada kürek kemiklerinin arasını aç. Nefes ver, in aşağıya yarıya kadar. Bir kez daha yere iterek tekrar sopaya gel. Buradan her iki topuğunu birden yere doğru basarak aşağı bakan köpek pozisyonuna gel. Okey. Sağ ayağımı yere yerleştiriyorum. Nefesle beraber sol bacağı yukarıya doğru yükselttim. Verirken nefes sol dizi göğüse doğru çektim. Sol ayağı sol ele yakın yerleştiriyorum. Ve yine bir kez daha yüksek hamle pozisyonu. Kollar yukarıda. Derin bir nefes. Ve bu nefes verişle kalçalar yere doğru kökleniyor. Göğüs kafesi yukarıya doğru uzuyor. Bu zor gelirse hemen bir önceki aşamada yaptığınız Anjaneyasana, arka diz yerde olan hareketi yapıyoruz. Tercih sizin. Giderek zorlaşmaya başlıyor. Ve yorulduğunuz her zaman bir önceki alternatife geri döneceğinizi bilin. Okay, şimdi buradan kolları öne doğru uzatıyorum. Karın aktif. Arka ayak parmak uçlarına doğru gelerek öndeki dizi bükük tutuyorum. Arkadaki ayağı öndekinin yanına getirdim. İskemle pozisyonu. Ve sonra Tadasana, dal duruş. Bir nefes daha. Aynı şey öbür tarafta. Dizleri bük, Utkata. Al şimdi sağ bacağı. Geriye doğru götür. Sonra sol. Elleri yere yerleştir. Sağ bacağı yukarıya doğru kaldır. Benim gibi eğer bacağı yanlış götürmüşseniz o zaman gelin bunu bir fırsata dönüştürelim. Havaya fırlattığınız bacağı diğerini yerden kaldırmak için kullanın. Yukarıya doğru küçük küçük sıçrayışlar yaparak bacak değiştirin. Hadi bir tane daha yapalım. Biraz daha eğlenceli olsun. Güzel. Ve bakışlarınız hep el baş parmaklarınızın olduğu yerde. Okey. İstediğim bacağı yere getirdim. Sağ bacak. Solu arkasına takıyorum. Bacakları birbirine doğru iyice sıkıp nefes alırken sopa ve verirken chaturanga. Hala yeri itmeye devam ediyorum. Kolları düzelttim. Ve burada iki topuğu birden yere bastırarak aşağı bakan köpekteyim.
Ayakları yan yana getirelim. Ve nefesle beraber ellere doğru bakıp hop, küçük bir sıçrayışla öne doğru gelelim. Ardha Uttanasana. Ve nefes verirken tam öne eğilme. Uttanasana. Güzel. Dizleri bük. Kolları yukarıya doğru kaldır. Ağızdan bir nefes ver eğer sen de benim gibi nefes nefese kaldıysan. Evde oturmanın en kötü yanı bu. Nefes al. Kollar yukarı. Ver dizleri bük, elleri arkaya getir, göğüs kafesini aç, nefes al. Ve verirken gövdeni yasla bacakların üstüne. Ayakların arası hala kalça genişliği mesafede açık. Bacakları düzeltirken öne doğru kapan. Omuzlar birbirine doğru yaklaşırken başın gerisinden matın ön tarafına doğru uzasın. Ve yavaş yavaş dizleri büktük. Yine Utkatasana. Bu sefer sağ bacağı geriye doğru alalım. Solu havaya kaldırdık. Üç bacaklı köpek. Sol dizi göğse doğru çekerek geldim. Ve yavaş yavaş sol ayağı sol ele yakın yerleştiriyorum. Nefes alırken yukarıya. High lunge. Ve verirken eli yere koydum. Sol kol yana doğru uzanıyor yukarıya. Düşük hamle pozisyonu, alçak hamle pozisyonunda burgu. Low lunge twist. Bir nefes daha. Ve şimdi yavaş yavaş sol kol öne doğru uzarken sol bacağı geriye doğru çektim. Nefes alırken sopa, verirken nefes, yan sopaya geldik. Yan sopada ayaklar birbirinin önünde olabilir. Sol kol yukarıda. Hadi gelin buradan da gene güzel bir şey yapalım. Sol dirseği yere koyuyoruz. Sağ kol yukarıya kalkıyor. Sağ eli yere koyuyorum. Sol kol yukarıya kalkıyor. Şimdi tam tersi. Sol eli yere koydum. Side plank. Sağ dirseği yere koyup tekrar dönüyorum. Sol eli yere koyup itmem lazım. El yerde. Bir kez daha. Sol dirsek, sağ kol. Sağ el yere geldi. Yukarı çıktım. Sol el yere geldi. Side plank ve sağ dirsek. Sol kol ve sol el. Side plank. Sanırım artık yere inme vakti. Bacaklar geride. Kollar önde. Başı rahat bırak.
Bacak içlerini birbirine doğru sık. Nefes al, başı kaldır. Kollarla yukarıya doğru uza. Bacakları da kaldır. Eğer burada bel problemin varsa kollar arkada, hatta eller arkada kenetli Shalabhasana varyasyonu olabilir. Kollar ne kadar bedenin merkezinden uzaklaşırsa o kadar bedenin merkezine binen yük artıyor. Bu nedenle acele etmeyin. Önce kollar arkada, sonra önde deneyebilirsiniz. Eller göğüs yanına, ayaklar yeri itiyor. Gövdeyi kaldır. Yukarı bakan köpek ve aşağı bakan köpek. Güzel. Sağ bacak geriye. Sağ diz göğüse doğru gelsin. Arka topuğu yana doğru çevirip sağ ayak topuğuyla sol ayağın iç kavisini hizalayın. Üçgen için sağ elinizi ayağın dışında yere koyun. Olmuyorsa tabii ki ayak bileğine gelebilir. İsteyen ayak baş parmağını tutabilir. Hangisi sizin için uygunsa bugün orada kalın. Her zaman göğüs kafesinizin baktığı yöne doğru çeneyi hizalayın ki boynun iki tarafı da uzun kalsın. Güzel. Yavaş yavaş eli yere koyuyorum. Öndeki dizi büküp bu sefer sağ eli ayağın iç kenarına koydum. Parsvakonasana için. Omuzu geriye doğru alıp sağ kası öne doğru itiyorum ki bacağın iç tarafını açabilelim. Ve sol kolu kulak hizasından uzatıyoruz ileriye doğru. Eğer eliniz yerdeyse bütün parmaklarınızın yayılarak yeri kavramasına izin verin. Yukarıdaki elin parmakları da bir arada olsun. Bir nefes daha. Güzel. Şimdi artık ayakların ikisini de parmakları matın uzun tarafına bakacak şekilde çeviriyorum. Prasarita Padottanasana için. İki bacak da düz, ayaklar paralel birbirine. Yarı yola doğru açıldım. Nefes verirken yavaş yavaş öne doğru kapanıyorum. Burada ayak bileklerini tutarak omuzları geriye doğru alabiliriz. Dirsekleri büküp iki yana doğru açtık. İstemediğimiz bir şey var. O da omuzların aşağıya doğru çökmesi. O yüzden omuzları geride tut. Dirseklerden büküp ayak bileklerini yukarıya doğru çek. Ve başın tepesini yere doğru sarkıt. Bu bacak içleri ve bacak arkaları için çok keyifli bir çalışma. Güzel. Şimdi bunu biraz omuz açıcıya dönüştürelim. Yarı yola doğru açılın. Elleri arkaya doğru getirip kenetleyin. Omuzlar geride. Nefes alın. Ve verirken öne doğru bırakın ağırlığı.
Elleriniz yere gelmek zorunda değil ama eğer geliyorsa omuzları hala birbirine doğru yaklaştırıp göğüs kafesindeki açılmayı muhafaza ederek başın tepesini yere doğru bırakın, popo kemikleriniz tavana uzasın. Bir nefes daha. Ve tekrar omuzları geriye doğru aldım. Elleri yere yerleştiriyorum ve yarı yola açıldım. Bir kez daha üçgeni bu sefer sol tarafta yapıyorum. Sol ayak parmaklarını dışarıya doğru çevirdik. Sol eli ayağın dış kenarına koyup sağ kolu yukarıya doğru kaldıralım. Burada özellikle leğen kemiğinin yana doğru eğilmesini istiyoruz. Karnı hafifçe toplayarak bacağın iç tarafındaki hislere odaklanın. Özellikle öndeki ayağın baş parmak kökünü yere doğru itin. Bacağınızı merkeze doğru sıkın. Elim burada olsaydı onu sıkıyor olacaktım şu anda. Ve eğer elim yere değiyorsa avuç içi yayılıyor yere doğru. Diğer kol yukarıda. El bileğinden el bileğine olabildiğince düz bir hiza arıyorum. Bir nefes daha burada. Belki bir sonraki nefeste Parshvakon, yani side angle, yan açı pozisyonu. Arka ayağım kaydığı için onu tekrar topluyorum içeriye doğru. Hedefim bu bacağın üstünü yere paralel getirmek eğer oluyorsa. Sol eli ayak bileğinin içine koyup omuzumla dizi dışarıya doğru açtım. Ve sağ kolu ileriye doğru uzatıyorum. Okay. Burada da biraz kalalım. Hadi yavaş yavaş tekrar Prasarita Padottanasana. Açık bacaklarla öne eğilmeden geçerek matın önüne doğru bir kez daha geliyorum. Ve öndeki bacağı geriye doğru götürdüm. Nefes alırken sopa, verirken chaturanga ve ayak parmaklarını geriye doğru uzatıp yukarı bakan köpeğe geçtim. Buradan aşağı bakan köpeğe geçiyorum. Aşağı bakan köpekte bir nefes daha dinlendim. Ve tekrar sağ bacağı kaldırıyoruz yukarıya. Sağ dizi göğüse doğru çekerek tekrar sağ ele yakın yerleştirelim. Ve arka topuğu yana doğru devirelim. Az önceki pozisyonla neredeyse aynı bu. Buradan sonra artık sağ topuğun üzerine doğru gelerek sol dizi büküyorum. Ve sol ayak parmaklarım ve dizim aynı yöne bakıyor. Skandasana ya da runner's lunge, koşucuların özellikle bacağın içini açmak için kullandığı bir pozisyon.
Sol topuğum yerden kalktı. Benim için böyle. Belki popoyu biraz daha geriye götürebilsem topuğum yerde olacak. Ama biraz daha yüksekte durmam gerekecek. Şimdi bir kez daha matın önüne doğru yürüyüp bacak değiştiriyorum Skandasana. İkisinin yarattığı his farklı. Biraz bunu da seviyorum. Topuk aktif, dizi koruyorum. Yani dizi biraz yukarıya doğru ittik. Ve belki topuğu bastırıp iyice sağ bacağın iç tarafında hissediyorum. Öbür tarafa doğru geldim. Mümkün olduğunca yere paralel bir geçiş arıyorum Skandasana'da. Okay. Tekrar matın önüne doğru geldim. Öndeki bacağı geriye götürüyorum. Okay. Bir nefes. Hadi sırtı yuvarlayarak sopa. Verirken chaturanga ve yukarı bakan, aşağı bakan araya bir vinyasa koyalım. Okay. Şimdi tekrar sağ bacak. Kameraya arkama dönmemek için hep sağla gösteriyorum ama her iki tarafa da gittiğimi hatırlatmak istiyorum. Sağ ayak öne doğru geldi. Tekrar üçgen pozisyonuna geri döndük. Üçgende öndeki dizi büküp ağırlığı öne doğru veriyorum. Ve sağ elimi bir adım öne koydum. Belki burada bir blok ihtiyacınız varsa kullanabilirsiniz. Arkadaki ayağı yukarıya doğru yükselttim. Bu yarım ay pozisyonu, half moon, Ardha Chandrasana. Yukarıdaki dizi büküp topuğu matın arka tarafına ya da gövdemin arka tarafına doğru itiyorum. Gövdenin üst yarısı sanki bir Dhanurasana yay duruşu yapıyor gibi. Ve sonra yavaş yavaş ayağı bıraktım. Ve tekrar aldığım yere geri koyuyorum. Bunu Skandasana ile birleştiriyorum şimdi. Ve bir kez daha Ardha Chandrasana, yarım ay ve ayağı yere koyup Skandasana'ya bir daha geçtim. Hadi aynısını bir daha. Sağ bacak düzeliyor, sol yukarıya gitti. Son kez öbür taraf. Okey. Şimdi ağırlığımı sol bacağa doğru veriyorum. Yine ilk başta yaptığımız üçgeni buldum. Belki bu sizin için zorsa yarım ay duruşu. Üçgende kalmayı tercih edebilirsiniz ve üçgenden Skandasana'ya geçebilirsiniz. Ama baktınız, gördünüz ki hoşunuza gitti. Eğlenceli olabilir. Sol elim omuzun altında. Sol bacak düz. Sağ dizi büktüm. Matın arkasına doğru uzatıyorum sağ ayağı. Nefes rahat. Ve yine kalbin etrafına doğru.
Evet, burada biraz dinlendim. Ayağı tekrar bırakıyorum ve Skandasana ve bir kez daha Ardha Chandra. Evet, dengeyi kaybedersek geri bulalım. Önemli olan düşüp düşmemek değil, nasıl tekrar yukarı çıkabileceğimizin yolunu keşfetmek. O yüzden düşüşler iyidir. Son kez. Ve Ardha Chandra. Ve sonra hadi matın önüne dönelim tekrar. Öndeki bacağı geriye götürüp aşağı bakan köpeği bulduk. Bu sefer farklı bir karın hareketi yapalım. Sırtı yuvarlayıp sopaya doğru geldiğimizde sadece ayak parmakları takılı kalsın. Dirsekleri büküp chaturanga'ya inelim. Yukarı bakan köpekte hala ayak parmaklarımız takılı. Nefesle beraber hop dizi göğse doğru çekip bir kez daha yukarı bakan. Bunu yaparken konuşmasam daha iyi. <laughs> Güzel. Her nefes veriş, Kapalabhati gibi dizi göğse doğru çek, karın aktif. Ben bittim. Burada biraz dinlenelim. Tekrar nefesim doğal ritmini bulana kadar buradayım. Çok uzun sürmeyecek, merak etmeyin. Ama aralara bu tarz sürprizler koymayı seviyorum derste. Özellikle bizi monotonluktan çıkartıp tekrar tekrar böyle hadi uyan, şimdi yeni bir şey geliyor hissini veriyor. Okey. Elleri tekrar göğüs yanına koyduk. Göğüs kafesini açtık. Hop, aşağı bakan köpekteyiz. Okey. Şimdi dizlerin üstüne gelin. Buradan çocuk pozisyonuna gelin. Bir nefes. Belki bir su molası veririz.